Ne böyle senle ne de sensiz, yazık yaşanmıyor çaresiz.
T Y T matematik deyince aklıma hep bu şarkı geliyor. Çünkü çalışsan canını çıkartıyor, e çalışmazsan da olmuyor. Aynı bu şarkıdaki gibi yazık yaşanmıyor, çaresiz. E videoları izlediğin zaman da iki aylık bir süreçte T Y T matematikte otuzun çok rahat üstüne çıkacağını söyleniyor. Size bir tekerleme veriyor. Bu tekerlemeyi anlamanızı, anladığınızda da işleme dökmenizi istiyor. Öyle bir ders ki hem sayısal hem sözel. Ne sayısal diyebilirim ne sözel diyebilirim. Sözelcileri sayısal tarafıyla, sayısalcıları da sözel tarafıyla zorluyor. Bu yüzden de Y K S döneminde giren öğrencilerin yüzde seksenine yakını T Y T matematikte zorlanıyor. Bu videoda hem sana matematik hakkında bilinen çok büyük bir yanlışı anlatacağım ve aşamalı bir şekilde ilerleyeceğiz. Aşamaları adım adım uyguladıkça da T Y T matematik netlerini arttırdığını, hatta matematiği bir noktadan sonra çözdükçe eğlendiğini göreceksin. Orada bir bulmaca olduğunu ve bu bulmacayı her çözdüğünde de başardığını hissedeceksin. Ama önce gelin sizle iki aylık bir süreçte T Y T matematikte otuz net arttırabilir mi bunu konuşalım. Kanala yüklediğimiz ikinci videomuzda şundan bahsediyoruz. Bazı derslerde ki özellikle matematikte çok kısa sürede netlerini arttıramazsın. Basit bir matematikte gelin bunun hesabını yapalım. Temel kavramlar konusu T Y T matematiğin ilk konusu. Çıkmış sorulara baktığınız zaman konu dağılımında iki veya maksimum üç soruyla karşımıza gelen bir konu. Kanal olarak Mert Hoca'yı takip ettiğini varsayalım. Kaynak olarak da Bilgi Sarmal'ı takip ettiğini varsayalım. Mert Hoca'da temel kavramlarda izlemen gereken video sayısı dokuz tane ve bu videoların toplam süresi de on bir saat. Soru bankasında Bilgi Sarmal'da temel kavramlarda toplamda on bir tane test var ve bunları çözmen gerekiyor. Toplam soru sayısı da yüz yirmi dokuz. Bizim kendi öğrencilerimizin verisine göre sıfırdan başlayan bir öğrenci ortalama matematikte on ila on dört dakika arasında bir soruyu çözebiliyor. Biraz polyanacı bir hesap yapalım. Hadi diyelim beş dakikada çözdün. Mert Hoca'yı izlerken hiç firesiz dakikası dakikasına bitirebildiğini varsayıyorum. Yani bir saatlik videoyu bir saatte bitirdiğini varsayarsak elimizde bir on bir saat var. E başlangıçta her soruyu da beş dakikada çözdüğünü varsayarsak e bir on bir saatte soru çözümü için var. Saf çalıştığın yirmi iki saat sana sadece iki net veya üç net kazandıracak. Günde saf iki saat matematik çalıştığını varsayarsak da on bir günde sadece iki veya üç net. Polyanacı bir hesap yapıyoruz. Çözdüğün testlerde soru çözümüne hiç bakmıyorsun. Çünkü hepsini fulllediğini varsayıyoruz. Konuyu çalışır çalışmaz da konu hakkındaki tüm soruları fulllediğini varsaydığımız zaman on bir günde iki net kazanabiliyorsun. sıfır bir öğrenciyken. Efendim? E hocam yapanlar mı var? Evet doğru, yapanlar var. Peki nasıl yapıyorlar? Canolar, size şunu söylemeliyim. Yapanların temelleri var. Belli bir temelle zaten T Y T matematiğe başlıyorlar. Yapanların videolarına baktığınız zaman Y K S sıralamalarını paylaştıkları sonuç videosunu incelediğinizde O B P'lerinin doksan üstünde olduğunu göreceksiniz. Zaten doksan üstü O B P'li bir öğrenci sıfır bir öğrenci değildir. E hocam Bize yalan mı söylüyorlar? Hayır, yalan söylemiyorlar. Doğru söylüyorlar. Gerçekten sıfırdan yapıyorlar. Ama onların bahsettiği sıfır, derslere sıfırdan başlamak, çalışmaya sıfırdan başlamak. Bizim bahsettiğimiz sıfır, matematik konusunda kalem oynatamayan bir öğrenci olarak düşünüyoruz. Efendim, e, tüm zamanımızı matematik yapmak için mi harcayacağız? Hayır. E, sene sonuna kadar mı çalışmamız gerekiyor? T Y T matematiği? Evet. E hocam sadece matematik mi çalışacağız? Bizim diğer derslerimiz de var. Evet. İşte her videoda sana anlatmak istediğim şey bu oluyor. Sınav süreci sadece çalışmakla geçen bir süreç değil. İyi bir planlama, iyi bir programlama ve iyi bir düzen kurman gerekiyor. Çalışma düzeninin çok iyi olması gerekiyor. Diğer derslerle matematiğin dengesini, eksik olduğun kısımların dengesini çok iyi oturtman gerekiyor ve bunları da günün içerisinde bir düzen ve bir planla hareket ettirdiğin zaman başarılı oluyorsun. Konudan çok sapmadan gelin T Y T Matematik'te kırka yolculuğumuza başlayalım. Burada söyleyeceğim maddeleri sırayla yapmanız gerçekten önemli çünkü vereceğim maddeler size tam bir periyodik düzen sağlayacak. Bu maddeleri aşama aşama tamamlayın. Eğer tamamladığınız bir aşama varsa bir sonraki aşamayla devam edin. Elbette matematiği bir videoda sınırlandıramayız. Matematikte sıfırdan kırka diye bir serimiz zaten olacak. Burada sizlere vereceğimiz aşamalar genel bazda yapmanız gereken ve başlamanız için gayet yeterli aşamalar. İlk olarak söyleyeceğim şey T Y T matematiğin genel temelini atmanız gerekiyor. Burada bahsettiğim şey işlem önceliği, toplama çıkarma, ondalık sayılar, kesirliler, artılar, eksiler, bunların toplanması. Yani aslında ortaokul konusunda eksiklerin varsa bu eksiklerini önce tamamlaman gerekiyor ki konuları çalışmaya başladığın zaman ekstra bunlarla uğraşarak vakit kaybetmemelisin. Aynı zamanda bunları zaten bilmeden konuları tam manasıyla oturtamazsın. O yüzden önce matematiğin genel temeline bakmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Size iki kaynak söyleyeceğim. Birincisi antrenmanlarla matematik, ikincisi aktif matematik. Bu kitapları da alıp baştan sona bitirmenize gerek yok. Sadece T Y T matematiğin ilk on iki konusunu bu kitaplardan, örnek veriyorum, kendinize bir yirmi günlük süreç tanıyarak bu ilk on iki konuyu bu kitaplardan bitirmeniz. Bu kitaplardan ilk on iki konuyu bitirdikten sonra ikinci aşamaya geçip orta seviye bir kanal ve orta seviye bir kaynakla sürece tekrardan başlamanız. Zaten bu kaynaklardan ilk on iki konuyu bitirmeniz, videoları izlemeye başladığınız zaman artık not alırken de daha rahat bir not alma süreci sağlayacaksınız ve soru çözümlerinde de eksik olduğunuz yerleri bildiğiniz için konu çalışırken evet ben burada eksiğim deyip konunun o kısmına daha çok odaklanmanız gerektiğini bileceksiniz. Aslında daha bilinçli bir öğrenci olacaksınız. İkinci maddemiz ilk on iki konuyu sağlamlaştırmak. İlk on iki konuyu sağlamlaştırmadan problemler, T Y T'nin diğer konuları veya A Y T'nin konularına geçtiğiniz zaman konu ezberlemeye başlarsınız. ÖSYM sizlerin nerede ne noktaya düşeceğinizi çok iyi biliyor. ÖSYM analizlerini incelediğiniz zaman raporlar o kadar detaylı ki ÖSYM size bir soru sorar. Aynı ezberlediğin gibidir ve sen o soruyu yapabileceğini düşünürsün ama ÖSYM oraya bir çukur koyar ve o çukura düşersin. Net kazanacağım derken eksi yirmi beş net sana hayırlı olsun. O yüzden ilk on iki konuyu sağlamlaştırmadan T Y T matematiğin diğer konularına, problemlere veya A Y T matematiğe başlamak size sadece ezberletir. Zamanınız var. Sene sonunda olsak, çok az bir zamanımız kalsa sizlere elbette diyebilirim. Yapacak bir şey yok, ezberleyin, A Y T'ye geçin. Ama şu an değil. Şu an önceliğinizin T Y T matematik olması gerektiği için sıralamayı bu şekilde verip bu şekilde sizlere konuşuyorum. E peki ilk on iki konuyu nasıl oturturuz? Öncelikle arkadaşlar orta seviye bir kanal ve orta seviye bir kaynakla sürece başlamanız gerekiyor. Bunun için sizlere T Y T'nin genelinde kanal ve kaynak önerilerimiz var. Kartlar kısmından o videoları izleyebilirsin. Oradan kanalını ve kaynağını belirleyebilirsin. Orta seviye bir kanal ve kaynağı belirledikten sonra oynatma listesindeki kamp düzeninde gündelik programını belirli bir süreçte kendini de başlangıçta yormayacağın şekilde ayarladığın zaman arkasından bol bol soru çözüm videosu izlemen gerekiyor. Farkındaysan önce bol bol soru çözmen gerekiyor demedim. Bol bol soru çözüm videosu izlemen gerekiyor dedim. Bunun sebebi de sizlerin hocaların gözünden bakmayı öğrenmesi gerekiyor. Pratiği daha hızlı kazanmanız gerekiyor. Hocanın soruyu çözmesini izlemen, soruyu çözerken nelere dikkat ettiğini, formülü nasıl kullandığını bilmen gerekiyor. Bunu da soru çözüm videolarıyla çok rahat bir şekilde kendini geliştirebileceğin bir şey soru çözüm videoları. İkinci maddemizde son olarak söyleyeceğim şey sizlere arkadaşlar çözemediğiniz sorular. Bu aşamada özellikle sizin testinizde yanlış, boş ve hatta şöyle bir şey daha ekleyeyim. Doğru yaptığın bir soruda kesin net emin değilsen o doğru yaptığın sorunun da soru çözüm videolarını izle. İkinci aşamada önemli olan şey senin çözdüğün sorular değil. Çözdüğün soruları zaten çözüyorsun. Önemli olan şey bu aşamada senin çözemediğin, sıkıntı çektiğin soruların nasıl çözüldüğünü bilmek. Yani çözdürmediğin soru kalmasın. Üçüncü aşama, artık T Y T matematiğin ilk on iki konusu oturttuğun için zaten T Y T'nin genelinde on on iki bandına çıkmışsın demektir. Bu banttan sonra artık özellikle odaklanman gereken iki şey var. Birincisi problemler, ikincisi geometri. Bu aşamada sizlerden isteyeceğim bu iki şeyin birincisini kamp yaparak çok rahat bir şekilde ilerletebilirsiniz. Problemlerden her sene on ila on üç soru arasında geldiği için bir fasikül kullanmanız, bu kullandığınız fasiküllerin seviyesi ve bir kamp yapmanız bu konuda sizleri ilerletecektir. Problemleri ilk defa çalışıyorsanız bu noktada artık bir kamp düzenine girmeniz ve daha sonra kamp bitiminde ortanın üstünde problem fasikülleri kullanırken de artık problem çözmeyi günlük rutin haline getirmeniz sizleri problemlerde ilerletecektir. Problemlerde net çıkarmak, genel mantıkta problem sorularının çoğuna hakim olmak, bakış açısı kazanmakla alakalı. O yüzden başlangıçta uçmanın da bir manası yok. Yani bir anda gidip karekökün rutin olmayan problemleriyle hareket etmenin de bir manası yok. İlk defa çalışıyorsunuz. Daha temel düzeyde bir problemle başlayın. Bunun için de size şöyle bir kamp düzeni örnek verebilirim. Bizim öğrencilerimize yaptığımız da bir kamp düzeni. Zaten bir kanal takip ediyorsun. Bu oynatma listesinin içerisinde T Y T problemleri de olacaktır. T Y T problemlerini zaten buradan takip edeceksin. Problemlerde ilk aşamada bir temel düzey fasikül almanı, ikinci aşamada kendi soru bankanı çözmeni tavsiye ederim. Yani T Y T matematikte bilgi sarmalı çözüyoruz. Mert Hoca'yı takip ediyoruz. Mert Hoca'nın problemlerini takip ederken Mert Hoca da sayı kesir problemlerini bitirdikten sonra aficionado testlerini çözdükten sonra ikinci aşamada soru çözümüne geçtiğin zaman temel düzey bir problem fasikülünü çözüp daha sonra bilgi sarmalın problemlerini çözmen senin açından daha iyi ve daha verimli olacak. Temeli de görmüş olacaksın. Orta Seviyeyi ve bakış açısını da görmüş olacaksın. Temel düzeyde de sana önereceğim iki tane problem fasikülü var. Birincisi Şenol Hoca'nın Çıtır Çerez Problemleri. İkincisi de Sonuç Yayınları'nın Problemler kitabı. Sonuç Yayınları'nı daha çok önerebilirim çünkü Şenol Hoca'dan bir tık zorlayıcı ama eğer ki sen problemlerde ciddi bir sıkıntı çekiyorsan, anlama yönünde sıkıntı çekiyorsan Şenol Hoca'yı alman daha iyi olacak. Bu konuda kararı kendin vermen gerekiyor ama bu iki kaynak gayet yeterli. Bunu bir kamp düzeni haline getirebilirsin. Bunu kamp düzeni haline getirdikten sonra günlük olarak kampta günlük örnek veriyorum bir saat iki saatini problemlere ayırıp problemler sürecini tamamlayıp daha sonra günde örnek veriyorum on soru yirmi soru problemler çözeceğim. Aynı keza paragrafı da buraya ekleyeyim. Paragraf problem ekleyeceğim. Her sabah kalktığımda paragrafa problem çözeceğim diye bir rutin oluşturmak zorundasın ve bunu oluşturduğun zaman da zaten problemler konusunda da her gün geçtikçe artık tamamen ustalaşacaksın. Kampı bitirdikten sonra da kaynak önermem gerekirse sana önereceğim üç tane kaynak, bir tane de bir kamp var aslında. Önereceğim üç kaynaktan bir tanesi Bilgi Sarmal'ın T Y T Problemler Soru Bankası. İkincisi Karekök rutin olmayan problemler. Üçüncüsü Acil Problemler Fasikülü. Kanal olarak da Mert Hoca'nın X-Large Problemler diye bir oynatma listesi var. Bu oynatma listesi de seni problemlerde bir tık daha ileriye götürecek bir oynatma listesi. Yani sen kamp düzenini bitirdikten sonra buradan da tekrar bir ilerletip ardından da problemleri rutin haline getirip çok iyi bir şekilde problemleri tamamlayabilirsin. Bu noktadan sonra artık bu ilk üç aşamayı tamamladıktan sonra seni soru bankaları değil denemeler kırkta kırk yolculuğunu tamamlatacak. Denemeler bu noktadan sonra senin yoldaşın olacak. Çünkü denemelerde soru tarzlarının farklılığı, farklı hocaların hazırlaması seni matematik konusunda çok daha fazla geliştirecek ve eksik olduğun yerleri nokta atışı belirleyebileceksin. Bunun yanına bir de ek olarak analizlerini çok iyi yapmak zorundasın. Analizlerini yaparken de şuna çok dikkat et. Bir soruyu çözemiyorsan gerçekten konuda eksik olduğun için mi çözemiyorsun? Soru tarzını hiç görmediğin için mi çözemiyorsun? Yoksa konunun genelinde mi sıkıntın var? Bunları çok iyi belirlemen gerekiyor. Bunu yapabilmen için de, yani konuda gerçekten eksiğinin olup olmadığını görmek için de çözdüğün beş denemeyi karşına alıp eğer aynı konularda sıkıntı çıkıyorsa demek ki o konuda gerçekten bir eksiğin var. Soru tarzıyla alakalı bir şey değil. Arkadaşlar bu dört aşamayı da tamamladıktan sonra artık tamamen detaya inmek zorundasınız ve detayların içinde kaybolabileceğiniz bir süreç de olabilir. Düzenli denemeye de geçtikten sonra artık yapacağınız son şey genel denemeyi çözmek. Çünkü T Y T'nin branş denemelerini düzenli haftada bir çözsen, analizlerini yapsan da bu noktadan sonra bunu da yaptıktan sonra artık genel denemede sınav provaları yapmaya başlaman gerekiyor. Yani Türkçenin, sosyalin, matematiğin, geometrinin ve fenin de içinde bulunduğu bir genel kapsamda denemeyi çözmen ve süre konusunda çalışmalar yapmaya başlaman, kurulama konusunda, deneme teknikleri konusunda artık çalışmalar yapman gerekiyor. Bahsettiğim şeyler aslında matematik yolculuğunun aşamaları. Bu aşamaları tek tek seninle beraber matematik koçluğunda sıfırdan kırka yolculuğumuzda matematikte tamamlayacağız. Tek tek bunları tekrar konuşacağız. Bu maddeleri sırayla yaptığın sürece matematikte artışını yavaş yavaş gerçekleştireceksin. Matematik zaman alacak arkadaşlar. Matematik öyle bir anda netlerinizi arttırabileceğiniz bir yer değil. Ama bu şekilde bir düzen kurduğunuz zaman zamanla pes etmediğiniz sürece karşınızda çok güzel netler olacak. Bir anda zaten uçmayı beklemeyin. Hiçbir kuş doğar doğmaz uçmuyor. Doğar doğmaz yürümüyoruz. O yüzden matematiğe biraz zaman vermeniz, matematiğe biraz yüzünüzü dönmeniz gerekiyor.
Ve bu konuda kendinize güvenip asla pes etmemeniz gerekiyor. İlk aşamada matematikte söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Anlattıklarımda kafanıza takılan veya ekstra matematik hakkında sormak istediğiniz şeyleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Her saatimiz değerli. Şimdi sen ne yapıyorsun? Sen burada öğrendiklerini uygulamaya geçiyorsun. Ben de sana verimli içerikler üretmeye devam ediyorum. İçerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Sınav döneminde başarılar.